Evet, şimdi şu kısımdan sabitliyorum. Bakın şöyle göstereceğim. bir, iki, üç, dört motifimiz vardı ya. İkinci ile birincinin arasından şuradaki zincirden beyaz ipimi sabitliyorum. beş altı tane zincir çekelim. altı oldu sanırım benimki. Şu ara kısma geçeceğim. Üçgen fıstığımı yapıyorum. Topladım, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Yine araya şu kısma geçiş yapacağım. Dibine indim tekrar. beş zincirimi çektim. Şimdi bu şekilde aralar beş zincir olacak şekilde buradan başladım. Buraya, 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 şuraya ve şuraya fıstık yapıp zincirle şuraya sabitleyip bitireceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane üçgen fıstık olacak. Dediğim gibi şurada başladığım şekilde de burada zincirle bitireceğim. Burayı da yapalım. Evet, şöyle tekrar göstereceğim. Başladığımız nokta altı zincir çekip fıstığımızı yaptık. beş zincir fıstık, beş zincir fıstık, beş zincir fıstık, beş zincir şu kısmı fıstık ve altı zincirimi çektim. Sabitledim. Burada bitirdim. Şimdi tekrar mavi ipimi alıyorum hemen. Tepedeki motifimizin şöyle sağı ve solu tam ortanın sağ ve solundan birer tane, bakın şurayı yapacağız. Şu iki taneyi. Bir üçlü motif buraya, bir üçlü motif buraya. Şöyle. Burada yine kapatıyorum arkadaşlar. Hani çok uzatacak bir şey yok zaten, motifimizi yapmayı öğrendik. Dediğim gibi üç çiçekli bir tane buraya, bir tane buraya yapıp şuradaki gibi başka bir bağlantı yapmadan iki tane motifi yapıp bitireceğiz. Evet, iki motifi de yaptım. Şimdi şu alt kısımda sabitlediğim noktanın hemen bir üzerinden sabitleyeceğim beyaz ipimi.
Zincirimi çekeceğim yine beş altı tane başlangıç için. Şuraya fıstığımı yapacağım. İlk fıstığımı. Yine üçgen fıstığımızı yapıyoruz. Buraya yaptım bir, şuraya yaptım iki, üç, dört, beş, altı. Sonrasında şu kısımdan sabitleyip bu sırayı da bu şekilde bitireceğim. Yine videomu kapatıyorum arkadaşlar. Hem çünkü yüklemede sorun oluyor, hem çok uzun oluyor izlerken. Buralar artık sürekli aynı şekilde gidiyor. Yeni bir teknik vesaire bir şey olmadığı için sadece söyleyip kapatmam yeterli diye düşünüyorum. Yine de e, hani çok yeni olup da yapamadım zor geldi diyen arkadaşlar olursa bana dilerseniz yorumlardan, dilerseniz e, Instagram Örgü Merakı sayfamdan e, yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışırım. Bu şekilde bu sırayı da ben tamamlayıp hemen geleceğim. Evet, karşı tarafını da tamamladım şu şekilde. Şimdi beyaz ipimi aldım. Kenar kısmına gideceğim. Ee, ipimi koparmış bulundum. Koparmadan direkt devam edebilirsiniz. Şöyle şu şekilde tam tepesinden başlayacağım. Kopardım nasılsa deyip fıstığımı yaparak başlıyorum. İki fıstığı topladım. Üçgenimi oluşturdum. bir, iki, şöyle dönüyorum. üç, dört, beş deyip şu kısma sabitledim. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Zincirin arasına kaydırdım ilmeğimi, sabitledim ve yine üç ve dört. Ben bu şekilde yapacağım sap kısmını. E, dilerseniz halkalardan da kullanabilirsiniz. Bu ikinci fıstığımmış bu arada. İlki diye düşünmüştüm. Hemen dibine iniyorum tekrar. İster halkalı ister bu şekilde yapabilirsiniz sap kısmını da.
Bu şekilde ilerleyeceğim. Evet, şöyle dokuz tane yaptım ben üst üste gelecek şekilde. Ee, uzunluğunu ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Şu ara kısmı geçip şuraya batıyorum. Tam simetrisine başladığım noktanın. Buradan şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Çıkardım tığımı şu uç kısmından. Şöyle yapalım. Geçirip şu zincirle de birleştirip sabitliyorum. İki ucuyla tutunması açısından. Hatta burayı zincirden değil köşeden yapalım yine başladığımız gibi. Köşeden diye düşündüm ama bu şekilde batmışım. Aynı olsun, şöyle yapalım. Hemen bir göstereceğim. Bu şekilde sap kısmını yapmış olduk. Hemen makasımı buldum, geldim şöyle bunu burada keselim. Aynısını şu karşı tarafa yapalım. Evet, ikinci sapı da yaptım. Şimdi bu noktadan şu ara kısma geçiyorum ve e, son sırama başlayacağım. Son sıramda bütün zincir boşluklarına şu aralara şu şekilde e, üçgen fıstığımdan yaparak bir sıra dolanacağım. dört ya da beş yine ara kısımlarını e, düzgün duracak şekilde çekelim, ayarlayalım zincirini.
Şöyle bütün kenarı dolandım. Şu sap kısmını göstermek istedim. Nereye ne şekilde battığımı. Yine üçlü fıstıklar yaptım. Üçgen beş zincir çekiyorum. Şu ara kısımlardaki zincir boşluklarımız vardı ya. Oralara batarak oluşturdum üçgenlerimi. Sap kısımları da bu şekilde yaptım. Genel olarak bir göstereceğim. Hemen şurayı tamamladığımda tekrar aynı noktaya iniyorum. üç ve dört birlikte topladım. Şurada son bir tane kaldı. Acele ettim ya artık. İpin bütün katlarına ayrıldı. Son olarak zincirimi çekiyorum ve en baştaki üçgenimin uç kısmına, ilk fıstığımın tepesine sabitliyorum. Beyazla işim bitti burada. Şöyle hemen bir bakalım. Saplarımız bu şekilde oldu. Orta kısmımızda şöyle şu aralarda şöyle göstereyim. üç fıstığı atladım. Orta kısımdaki üç fıstığı kenarlarındakilere yaptım. Onun dışında bir de şu arada birer zincir atladım. Şöyle başlangıç noktalarını yaptığımız üst üste gelen üç fıstığın ara zincirlerinden bir tanesini atladım. Ee, bir de o var. Onun dışında şey de yapabilirsiniz. Hani elinize göre kasmayacak, gevşek kalmayacak şekilde değiştirebilirsiniz. Ama ben yine şöyle bir göstereyim. Kenar kısmını en azından nerelere ne şekilde batılmış görebilin diye. Evet. Şimdi mavi ipimi alıyorum ve kenar tığını gideceğim. Kenar tığını aynı bunda yuvarlak formunda yaptığımız gibi uygulamaya çalışacağım. En yakın haliyle. Şöyle herhangi bir noktasından yine başlayalım.
beş zincirimi çektim. Şu uç kısmına batıp sabitledim. Şu ara kısma girdim. Sık iğnemi yaptım. beş zinciri çektim yine şu şekilde. Tekrar köşeye yaptım. Sanırım bu burada da uyarlanabilir. Hani şu aralar beş zincir ya, acaba olmaz mı? Ee, nasıl durur diye tedirgindim. Şey yapabiliriz. Şu kirpik kısmını iki ya da üç yapabiliriz. Öyle sanki daha düzgün olabilir. Şöyle yapalım. Bakın sabitledim. dört beş zincir çektim. Bir daha sabitleyelim. Kenar kısmını denemedim çünkü hiç. Şöyle üç tane yaptım. Sonrasında şu köşeye battım. bir, iki, üç, dört, beş zinciri çektim. Şu uç kısmına geçtim. Sonra araya indim. beş zincir sabitledim. beş zincir sabitledim. üç kere aynısını yapacağım. Sonra şu yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Uç kısma battım. İndim. Tekrar kirpikleri yapacağım. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Yok birebir aynısı olsun diye düşünürseniz eğer tek kirpikte çalışabilirsiniz. Ben şimdi videoyu şöyle kapatınca bir bakacağım. Nasıl içime sinerse o şekilde devam edeceğim. üç tane yaparsak böyle görünecek. Aynısı olsun dersek şey de yapabiliriz. Sık iğneyi çoğaltırız. Buraya battıktan sonra bir sık iğne, bir kirpik, bir sık iğne, iki sık iğne daha. Yani iki bu tarafta sık iğne, bir kirpikten sonra iki sık iğne, sonra bu uç kısımlara sabitleriz. Öyle de olabilir. E, kenar görüntüsü o zaman e, aynısı olarak görünür diyorum ve şimdi ben kenar tığımı da gidip lifimi tamamlayacağım. Evet, kenar tığımı bitirdim. Ben de tekli yaptım sonradan videoyu kapatınca onu da denedim. Bu hoşuma gitti. Şöyle ara kısma bir, iki battım. beş zincir çektim. Sabitledim. Bir kere daha battım ve köşeye geçtim. Yine beş zincir çekip uç kısma bu şekilde yaptım kenar tığımı. Burası da son. Hemen şöyle bitirip sabitleyelim.
Bu şekilde tamamlamış olalım. Şu iplerimi falan bir kesip geleyim ben hemen. Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz, işinize yarayacak, faydalanabileceğiniz bir model olmuştur diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup e, bana destek olursanız bundan sonra gelecek videolarımdan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yapacaklara kolay gelsin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.